Benimkini de öpün ya.
Afiyet olsun.
Elimi yıkayayım bari.
Oy.
Bak kusuyorum.
Kusuyordum lan.
Şunu bir çeksene, şunu çek, şunu çek. Bunu biz yedik.
Yedik. Bu nasıl açılıyor?
Böyle.
Ekin de tabakları koyuyor. Elini koyma. kırk beş kişi dokunmak zorunda değil ki diyorsun.
Ay.
İşte kül kedisinin dramı. Mantıyı da ben yaptım. Masayı da ben siliyorum. Sandalyeleri de ben toplayacağım. Dün akşam çimleri de ben suladım.
Çalış ulan.
Ben bir masa silme özürlüyüm. <laughs> Sen gizemli şey gördün mü? Sarısı, sarışın musluk. Gel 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 takip et. Bu ne? Bu ne? Musluk. Şimdi sarışın musluk. <laughs> Çekme yeter.
Allah kırıldı.
Ne o?
Şu Fenerbahçe bayrağı.
Bir şey olmaz, elini çekiyorum.
Yağmur sen de var ya. Çocuk gibisin.
Şunu nereye koyayım? Ne gibi?
Biz sağlıklıyız, yemedik.
Biz mantı yemedik. Biz fırıldak değiliz. Biz mantı yemedik.
Bardak kırıldı biliyor musun?
Kimsenin gidemediği gidip de öleceksiniz.
Bu
Mantı yemeyenler.
bu tekerleğe çomak sokmayın.
Bize çomak sokmayın.
Bize mantı sokmayın.
Bize mantı sokamazsınız.